Minibüs fiyatları güncellendi. Öğrenci 22, tam 27 lira oldu. Vatandaşlara bu konu hakkındaki düşüncelerini soracağız.
Yani aslında biraz yüksek ama bu ekonomik şartlarda yapılması gereken, mazota, akaryakıta her zaman zam geliyor. Ondan dolayı ancak demek maliyetler ancak kurtarıyor. Yine bozuk para sıkıntısı çekilecek bence ama bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum ki piyasanın durumu belli zaten. Millet esnaf kan ağlıyor. Yapacak bir şey yok. Emekliye bir şey yok.
Cumhurbaşkanına sorun. Bana ne soracaksınız hemşerim?
Ya pahalı tabii ki yani. Çok pahalı hem de. Yetişmiyor yani.
Evet.
Bozuk sıkıntısı kalmamış mı?
Tekrar bir yükselme olur mu sizce?
Olur, durmaz.
Yani tabii ki onlar da kendilerine göre haklılar. Son artan petrol fiyatlarından dolayı. Ama yakın bir zamanda zaten artmıştı fiyatlar. Malum dalgalanmalar var. Tabii ki fiyatlar düştüğünde de fiyatlar düşmüyor. Türkiye'de standart bir şeydir bu. Yükseldiği zaman her zaman yükselir ama fiyat düştüğü zaman kimse düşürmez fiyatını. Halk için, bizim için yani yüksek bir fiyat. Er geçtikçe zaten yaşam standartlarımız düşüyor. Daha çok zorlaşıyor tabii ki her şey. Yani çok da küsuratlı dolmuş, yine dolmuş için de sıkıntı olur. Yani bence 25'e 20 olabilirdi. Tabii ki fiyat artmasını istemiyoruz. Tabii onlar da kendilerine göre haklılar. Yine aynı bozuk para sıkıntısı yani. Yakın bir zamanda tekrar yükseltecekleri anlamına geliyor bu küsuratlı rakamda. Kısa bir süre sonra 25'e 30 olur bu.
20 lirayla 25 lira olması lazımdı. Bu 2 lira yanlış.
Alanlar veren veriyor. Boş ver.
Vatandaşa kolay gelsin. Ne diyelim arkadaş ya? Kimse bir şey demiyor ya. Kolay gelsin.
İstanbul'da yürüyüş ediyorsunuz da burada niye etmiyorsunuz? 22 olduysa kim ettiyse o den.
Öğrenci 20 lira normal. Bak sivil 22-23 lira olur.
Çok pahalı yani en azından 25 lira olması lazım yani. Öğrenci biraz daha yani 20.
Vallahi hocam arabası olmayan düşünsün, motoru olmayan düşünsün, ne yapalım?
Vallahi mazota zam geliyor. O da haklı.
Pahalı, öğrenciye daha uygun bir şekilde yapılması gerekiyor.
Sizce kaç olması gerekiyor?
Bence 15 yeterli. Yani 22 bir öğrenci kasar. Yani bu para üstü vermek de hem şoför arkadaşlara sıkıntı yaratır hem de müşteriye karşı sıkıntılı yani.